Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere iki bin yılından sonra emekli olan tüm vatandaşlarımızın beklentisi intibak yasasının çıkması. Çünkü iki bin yılından sonra emekli olan vatandaşlarımızın aylık bağlama oranları, özellikle de iki bin sekiz yılından sonra emekli olan vatandaşlarımızın aylık bağlama oranları kademeli olarak çok büyük oranda düşürüldü. iki binden önce yaklaşık yüzde yetmiş olan aylık bağlama oranı iki bin sekizden günümüze gelene kadar maalesef yüzde yirmi sekize kadar düşürüldü. Bunun anlamı şu: iki binden önce emekli olan bir vatandaşımız çalıştığı dönemde örneğin bin lira maaş alıyorsa kendisine emekli olduktan sonra bunun yedi yüz lirası emekli maaşı olarak verildi. Ama başka bir vatandaşımız örneğin iki bin dokuz yılından sonra ya da iki bin on yılında emekli olduysa bu vatandaşımıza iki yüz seksen lira verildi. Arada neredeyse değerli izleyicilerimiz yüzde yüze yakın oranda bir fark var. Evet, şu anda iki bin yılından önce emekli olan vatandaşlarımızın en düşük maaşı yaklaşık iki bin lira. Evet, iki bin lirayken ama günümüzde özellikle de iki bin sekiz yılından sonra emekli olan vatandaşlarımızın almış olduğu maaşlar biliyorsunuz en düşük emekli maaşı bin beş yüz liraya çıkartıldı. bin beş yüz lira. Arada neredeyse beş yüz lira, dörtte bir oranda fark var. Hayatın bu kadar pahalı olduğu bir dönemde, faturaların bu kadar yüksek geldiği bir dönemde emeklimiz için beş yüz lira çok iyi para. Maaşın yüzde yirmi beşi. Peki intibak yasasıyla ilgili en son durum nedir? Ankara'da intibak yasasıyla ilgili herhangi bir adım atılacak mı? İntibak yasası çıkması halinde emeklilerimiz maaşlarına ne kadarlık bir zam alacaklar? Bunların hepsini tek tek konuşacağız. Ama onun öncesinde Temmuz ayında emeklilerimiz ne kadar zam alacaklar? S G K emeklileri, Bağkur emeklileri, emekli sandığından emekli olan vatandaşlarımız ile dul ve yetim maaşı alan vatandaşlarımızın ne kadar zam alacaklarını enflasyon beklenti anketine göre tek tek hesapladık ve yaklaşık ne kadar zam alacaksınız bunların hepsini tek tek sizlerle paylaşacağım. Önce S G K ve Bağkur emeklilerimizin Temmuz'da alacakları maaşları, yaklaşık rakamları, yani üç aşağı beş yukarı bu rakamlarda zam alacaksınız. Tek tek şimdi izninizle sizinle paylaşacağım. Eğer bin beş yüz altmış lira alan vatandaşımız bin altı yüz yirmi sekiz lira alacak.
bin altı yüz altmış dört lira emekli maaşı olan vatandaşımız bin yedi yüz otuz yedi lira alacak. bin sekiz yüz yetmiş iki lira maaşı olan vatandaşımız bin dokuz yüz elli dört lira alacak. iki bin seksen lira maaşı olan vatandaşımız iki bin yüz yetmiş bir lira alacak. iki bin iki yüz seksen sekiz lira maaşı olan vatandaşımız iki bin üç yüz seksen sekiz lira alacak. iki bin dört yüz doksan altı lira maaşı olan vatandaşımız iki bin altı yüz beş lira alacak. iki bin yedi yüz dört lira maaşı olan vatandaşımız iki bin sekiz yüz yirmi iki lira alacak. iki bin dokuz yüz on iki lira maaşı olan vatandaşımız üç bin kırk lira alacak. üç bin yüz yirmi lira maaşı olan vatandaşımız üç bin iki yüz elli yedi lira alacak. üç bin üç yüz yirmi sekiz lira maaşı olan vatandaşımız üç bin dört yüz yetmiş dört lira alacak. üç bin beş yüz otuz altı lira maaşı olan bir vatandaşımız üç bin altı yüz doksan bir lira alacak. üç bin yedi yüz kırk dört lira maaşı olan bir vatandaşımız üç bin dokuz yüz sekiz lira alacak. üç bin dokuz yüz elli iki lira maaşı olan bir vatandaşımız dört bin yüz yirmi beş lira alacak. dört bin yüz altmış lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız dört bin üç yüz kırk üç lira alacak. dört bin üç yüz altmış sekiz lira maaşı olan bir vatandaşımız dört bin beş yüz altmış lira alacak. dört bin beş yüz yetmiş altı lira maaşı olan bir vatandaşımız dört bin yedi yüz yetmiş yedi lira alacak. dört bin yedi yüz seksen dört lira maaşı olan bir vatandaşımız dört bin dokuz yüz doksan dört lira alacak. dört bin dokuz yüz doksan iki lira maaşı olan bir vatandaşımız beş bin iki yüz on bir lira alacak. beş bin iki yüz lira maaşı olan bir vatandaşımız beş bin dört yüz yirmi sekiz lira alacak. beş bin dört yüz sekiz lira maaşı olan bir vatandaşımız beş bin altı yüz kırk beş lira alacak. beş bin altı yüz on altı lira maaşı olan bir vatandaşımız beş bin sekiz yüz altmış üç lira alacak. beş bin sekiz yüz yirmi dört lira maaşı olan bir vatandaşımız altı bin seksen lira alacak. altı bin otuz iki lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız altı bin iki yüz doksan yedi lira alacak. altı bin iki yüz kırk lira maaşı olan bir vatandaşımız altı bin beş yüz on dört lira emekli maaşı alacak. Değerli izleyicilerimiz, rakamları sizlerle paylaştık. Bunların hiçbiri emeklimizin derdine derman olmayacak. bin lira maaşı olana kırk dört lira, bin beş yüz lira maaşı olana altmış altı lira, iki bin lira maaşı olana seksen sekiz lira zam yapmak emeklimizin yüzünü güldürmeyecek. Bankalara olan borçları bitmeyecek. Eşine dostuna olan borcu bitmeyecek. Ama çarşıdaki, pazardaki yangın devam edecek.
Marketlerdeki, pazarlardaki, çarşıdaki fiyatlar almış başını gidiyor. Önüne geçebilmek mümkün değil. Gelinen noktada artık vatandaşımıza bir yardım elinin uzatılması gerekiyor. Destek kredisi dediler. on bin lira destek kredisi vereceğiz dediler. Milleti adeta bankaların dilencisi yaptılar. Sonuç, sonuç hüsran. üç bin lira verdiler ya da hala cevap veremediği ya da hala cevap alamayan vatandaşlarımız var. Bakın, bu ülkede bulunan vatandaşlarımızın neredeyse yüzde altmışı altmış beşi bankalara borçlu. Vatandaşın derdine derman olacak kredi değil, vatandaşın derdine derman olacak kökten çözüm. Yani emeklinin maaşına en az yüzde elli zam yapılması gerekiyor. En düşük emekli maaşının da iki bin üç yüz yirmi dört liraya, yani asgari ücrete eşitlenmesi gerekiyor. Bunun haricinde hiçbir çıkış yolu yok. Bakın, Diyanet İşleri Başkanlığı fitre bedelini yirmi yedi lira olarak açıkladı. otuzla çarparsanız bir ay sekiz yüz on lira yapar. Sadece karnını doyurması için gereken para dedi bu. İki kişiye fitre verdiğinizde toplamda bin altı yüz yirmi lira yapıyor. bin altı yüz yirmi lira. Değerli izleyicilerimiz, biz emekliye bin beş yüz lira veriyoruz. Dul yetim maaşı alan bir milyon kişiye bin liranın altında maaş veriyoruz. Ülkemizdeki emekli maaşı ortalaması bin yedi yüz lira. Hadi işin içerisinden çık. Bir tarafta devletin bir kurumu diyor ki iki kişiye en az bin altı yüz yirmi lira gıda parası gerekiyor. Karnını doyurması için içinde elektrik yok, su yok, faturalar yok, kira yok, hiçbir şey yok. yirmi yedi lira. Ama biz çoluk çocuğu olan, almış olduğu emekli maaşıyla evini, eşini geçindirmek zorunda olan vatandaşımıza bin beş yüz lira veriyoruz. bin altı yüz lira veriyoruz. Hadi geçin diyoruz. Mümkün değil. Bakın değerli izleyicilerimiz, burada bir hata var. Bu hatanın kökten kaldırılması için en az, en düşük emekli maaşı asgari ücrete eşitlenmeli. Bakın, memur emeklilerinin en düşüğü iki bin beş yüz lira alıyor. En düşüğü. E Bağkur'da daha çok adam prim ödemiş. dokuz bin gün prim ödeyip bin altı yüz lira maaş alan var. dokuz bin gün.
Nasıl olacak? İntibak konusuna geleceğiz. Ama şunu söylüyorum. Emeklimizin çok acil bir şekilde maaşının asgari ücrete eşitlenmesi gerekiyor. Üstüne alanlar alsın, onda sorun yok. Ama altında, asgari ücretin altında iki bin üç yüz yirmi dört liranın altında eğer maaşınız varsa sizin geçinebilmeniz zaten mümkün değil. Bir eve en düşük değerli izleyicilerimiz altı yüz yedi yüz liradan aşağıya toplamda fatura gelmiyor ki. E bu adam bir de kiracıysa nasıl geçinecek? Onun için bankaların kölesi olduk. Onun için cebinde kredi kartı olmayan yok. Bu ülkede yetmiş milyon adet kredi kartı var. Ne demek bu biliyor musunuz? Kredi kartı olmayan paranın sefasını sürmektir. üç ay sonra patlıyor zaten, ödeyemiyoruz, patlıyor. Şimdi intibak konusuna gelelim. Bakın, iki bin yılından sonra emekli olan bir vatandaşımız yedi